Çok iyiydi.
Orospu kilitledin beni amına. Var geç ya. Bu ne ya tak lan? Lan ne oluyor?
Başkanım hoş geldiniz başkanım.
Lan niye önümüzü kesiyorsun?
Başkanım bu haberciler anamızı çıktı başkanım. Başkanım kurtarın.
Ali. Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Medusa Samet oldu. Batu kaç kez kıl dönmesi yaşamış? Batu kıl dönmesi yaşamıyor. Kıllar Batuhan dönünce rahatsız oluyor.
Long yardım istiyorum.
Yönlendiriyorum. Altta kal.
Arkadaşlar Long'a bir adet ekip inşa edeceğim.
Enter.
Hava Turtle'ından kuleye, hava Turtle'ından kuleye acil iniş izni istiyorum. Bize kilitlendiler, kanadımız kırıldı, uçamadık. Kule iniş izni istiyorum. İzni vereceğim, ben mi düşeyim kuleye? Amını sikeyim kule artık senin.
Ben bir Mete elli üç olsam kanka, evlenmek deyince aklım ha buraya bakayım şuraya bakayım. Ha buraya araba, etüt arabası amına koyayım.
İnandım bu R P'den sonra inandım.
Oğlum böyle oynarsanız siz yenersiniz amına koyayım.
on saniye.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin.
Abi vallahi ben değilim. Ben yapmadım abi. Ananı sikeyim. <laughs> Çaresiz kaldım, ananı sikeyim.
Şimdi başlık istiyor musunuz siz? Ben Başlık, işte şu herhalde eder sizin kıza.
evet evet başlık istiyoruz. Tam mermisi diyorsun ha, bizim kıza bu eder diyorsun ha.
Evet, evet.
Ulan benim prensesim paha biçilemez. Sen ne anlatıyorsun lan değişik? Sen ne anlatıyorsun lan? Siktirin gidin lan bu evden. Bu el ölenin anasını sikeyim o zaman, hadi bak.
Ölmeyenin de ben anasını sikeyim.
Oğlum küfür etme piç kurusu.
Nereden biliyorum?
Ananı sikeyim.
Abi beni vurdun şaka.
Aa sen miydin?
Amına koyayım, site'da terörist mi olur benim tabi.
Üstünü çıkar çıkar aynen. Çıkar biraz, onu da çıkartman lazım.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Evet arkadaşlar. Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben. <laughs> Şey
Ahmet abi battı.
Ferit yine oğlum aşağı. Çok güzel.
Emre karambol ceza Semih.
Baba! Gole gidiyor baba! Küçük bilek hareketleri bak ne yaptım? Topu çektim kendime. Vücut çalımı yaptım, geri çıktım. Bir tane vurdum ondan sonra.
Ama benim iyi destekledim arkadan içeri vurdum ya böyle.
Yani sikeyim, kırk tane şey koymuş içine, amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün, dikkatli git.
O ne ya? Lan ne yapıyorsunuz ya?
Malafatu şakşakiye.
Benim sıfatül eşkal mi?
Abi Windows'dayken Windows'a geldiniz benim şey gitti Yani.
Aşağında.
Öldüm.
Değerli arkadaşlar, hepimizin yakından tanıdığı Mete Hapsi A'da hakkın rahmetine kavuşmuştur. Balkondan bakarken kalp krizi geçirdi, düştü amına. Çekil!
Çık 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 çık.
Michael fuck me please. Kapıyı aç! Ananı sikerim sizi, kapıyı aç.
Bak en baştakinin üstüne çıkmayın. En baştakinin üstüne çıkmayın. Yürüyemiyor.
Evet diyorum.
Biliyor.
Yok abi kafa yok ki. Bu ekipte akıl yok ki.
Ya bunlar var ya, bunlar namussuz bunlar. Bunlar namussuz. Biz enkaz devraldık, enkaz. Ülkeye bir bak. Ananı sikeyim. Acil yardım, havadayım düşüyorum. Gugucum havadayım düşüyorum, acil düşmeme son beş saniye. Ananı sikeyim düşüyorum. İyi bari kuma düştüm, kuma düştüm, bir şey yok. K'ler patlıyor gibi Samet sende. Bir daha bir K de.
K.
Ü de.
Ü.
R de.
R.
D de.
D.
Hadi.
Ananın.
Kanka şu beşinci çizgi bak, bir, iki, üç, dört, beşe gel. İki kere sektirip şu kuyruğu atıyorsun. İki kere fulle.
Ya Çağrı siktir.
Lan içeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye, direkt B'ye gidiyor.
Süzme orospu çocuğusun, başka bir şey değil. Ya adam gelmiş ya, amını sikeyim senin ya.
Amını sikeyim oğlum.
Ay yok mu?
Dur dur.
Sekreter bitti, sıra bizde mi? Sayın Başkan,
Başkan.
Toma müdahale etsin bunlar. Bekleyin, ananı sikecek o Toma, ananı sikecek. Çık lan geri nerede alın. Karanlık aydınlık diyor, tanımam diyor, haberiniz olsun. He, eyvallah, öpüyorum seni.
Cırtı cırtlak, amı patlak, cırtı cırtlak.